Ülkemizde artık tarihe karışmak üzere olan kurumlardan biri de Kocabaylar. Burası atalarımızın yediği gibi gerçek lezzetleri bulabileceğiniz bir lokanta.
Ben ne zaman eski bir çınar ağacının bulunduğu bir kasabaya, köye gitsem orada güzel bir yemek yerim. Herhalde arada bir ilişki var. 600 senelik bir çınar ağacı arkamda. Burası kale içi, Denizli'nin kale içi. Burada da tarihi bir lokanta, meşhur fırın kebabı, fırın tandır. Kocabaylar Kebap Salonu. Samet'in Usta, şöyle bir etrafa bakıyorum da tahta tavanlardan belli oluyor burası epey eski herhalde bir dükkan.
Evet, tarihidir hocam.
Değil mi?
Evet.
Şeyden belli. Ne kadar böyle 60 falan galiba.
60'ı 61 yıllık bilen.
Şimdi burada sırf siz tandır yapıyorsunuz değil mi? Kuzu tandır. Salata kuzu tandır.
Evet.
Yıllar yılı.
Yıllardan beri kaideyi de bozmuyoruz. Çatal vermiyoruz. Bıçak bulunmuyor. İnsanlar burada en lezzetli parmaklarını kullanmasıyla bizim kebabımız Türkiye dışında dahi duyuluyor.
Doğrusu da bu zaten, evet.
Ben de sizlere Denizli'nin meşhur olan kebabını kendi ellerimle hazırlayıp sizlere ikram edeceğim.
Hadi bekliyoruz. Ne tarafı daha çok etin koydunuz buraya? But kısmını mı, kol kısmını mı?
Şimdi bizlerin but kısmı olmuyor.
He?
Kuzunun kemikli taraflarından oluyor.
Uyu.
Size yemiş olduğunuz taraf evet sırt kısmı.
Sırt kısmı.
Evet, kürek kemiğinin olduğu yer. Size bir de kuzu kellesi ikram edeceğim.
Öyle mi? Ona göre yiyeyim.
Evet. Efendim Vedat Bey, nasıl efendim kebabımız?
Çok lezzetli, güzel.
Bizim şimdi etlerimiz doğaldır misal. Hiçbir işlem olmaz. Zaten damak zevkine en uygun şekilde kuzu yağını yemek sağlığa aykırı bir şey değil sizin dediğiniz gibi.
Yani bence değil. Yani en fazla çok yersiniz, şişmanlarsınız.
Evet.
Biraz tabii yani her şeyin de bir şeyi var yani. Kararında bırakacaksın. Yalnız siz de kararında bırakmak için elinizden ne gelse yapmışsınız. O kadar lezzetli ki bu yani.
Evet.
Şeyde ama iyi ki söylediniz, daha iki şey daha geliyor diye o zaman yarısını bırakacağım.
Evet.
Yarıda bırakacağım.
Meşhur kuzu kellesini de ikram ediyorum.
Bakalım ne tarafları var. Beyni nerede? Önce ona.
Beyni şurada.
Şurada.
Evet.
Evet, beyin çok güzeldir.
O yemiş olduğumuz yer, yanağın olduğu yer.
Yanak. Bunu tamamen doğal yapıyorsunuz değil mi?
Tabii. Hiçbir işlem olmaz, hiçbir ette terbiye olayımız olmaz. Doğal olarak var ya.
Ne tarafını yiyeceğiz bunun? İyice. Şu.
Evet, bu et görmüş olduğunuz yerler.
Şu kısmı. Evet, çene.
Evet.
Burada et yok zaten pek ama şurası.
Evet.
Yanakta daha çok et var. Daha sıcak, o yüzden elimi yakıyor.
Zaten sıcak olduğu için lezzetli olur. O fırının içinde hiç ateş görmeden tuğlanın vermiş olduğu ısılarla buhurlama sistemi gibi hem yumuşak oluyor hem kızargın oluyor.
Gör bak.
İşte Denizli kebabının özelliği bu.
Ha, anladım. Kebap tam şey tarafları. Nar gibi kızarmış.
Evet efendim.
İçi hafif yağlı.
Şu gözümü sen, gözünün yağını yiyeyim dedikleri olay var ya.
Ha.
Şöyle buyurun.
Bu en lezzetli taraflarından biridir değil mi?
Evet, tabii.
Gözünün yağını yiyin buradan geliyor herhalde.
Evet.
Yani bizim atalarımızın damak tadı yerindeymiş. Birçok deyimler de oradan geliyor herhalde. Ben de çocuklar gibiyim. En sevdiğim tarafları sona bırakıyorum. Beyin çok sevdiğim için beyni sona.
Evet.
Çok güzel beyin tabii. Bir de hoşuma giden şu var. Bazen ben meyhanelerde İstanbul'da beyin isteyince çok fazla haşlıyorlar. Adeta dağılıyor. O iyi olmuyor. Yani bu damağa geliyor, şeye geliyor.
Evet. Sizi bir de şimdi kaburga getireceğim Vedat Bey.
Bir de kaburga.
Evet, kaburga. Esas kebabın özelliği zaten onun için parmaklarınızla neden yediğinizi göstereceğim. Şu meşhur kaburgamız.
Bu da kaburga kısmı.
Buyurun efendim.
Hüsamettin Bey, daha çok müşteriler kimler? Nereden geliyorlar? Buranın yöre halkı mı? Her kesimden geliyorlar mı?
Bizim ekseri şehir dışlarından, efendim buranın yerlilerinden kebabı daha iyi bilen, misal efendim, fabrika sahipleri, bürokratlar, efendim böyle kebabı eskiden çocukluğunda yemiş, yıllarca misal devam ediyor.
Hı.
Kebap damak zevkidir.
Gençler de geliyor mu?
Efendim gençler şimdi en son çıkan tosttur, hamburgerdir. Bunun yağından korkuyorlar. Aman yağlı olmasın.
O yüzden daha çok hastalanıyorlar. Daha sağlıklı şimdi gençler.
Evet, evet,
En kötü yağlarda pişmiş patates kızartmaları ve o hamburgerdeki yağ oranını biliyor musunuz? Ve ne yağ onlar? O nebati yağlar.
evet,
Asıl zararlı olan o. Çok daha tehlikeli. Bu daha doğal bunlar ve güzel doğal kuzular bunlar.
evet.
Yani tahmin ediyorum ki bunlar yaylada otlayan kuzular.
Bunlar kekiktir, çeşitli lezzetli bitkileri yediği zaman bunun etin oluşumundaki etin lezzeti kendiliğinden değişir.
Evet. Evet. Şu parçanın lezzeti dünyada çok az şeyde vardır bu kadar lezzetli bir şey. Bu böyle damakta patlıyor hakikaten o kadar. Evet.
Evet efendim, o zaten doğal kuzunun kendi yağı.
Kendi yağ. Evet.
Denizde ilk tarihi bir dükkan olduğu için bizim bu mesleği ilk yapan hacı amcamız bugün 115 yaşında olacaktı olsa.
İşini seveceksin.
Evet efendim.
Dünyanın en önemli şey bence yani mutlu insan işini seven insandır.
Tabii.
Bir şey para için yapıyorsan sadece para kazansan bile stres oluyor, mutsuz oluyorsun. Çok dikkat et.
Zaten efendim hem kendini seveceksin hem işini seveceksin. Çünkü yapmış olduğum, hazırladığım kebabı bir teşekkür insana sağlık veriyor.
Hüsamettin Bey, bu bir de fiyatları öğrenmek isteriz. İzleyiciler buraya gelecektir eminim. Gelmeleri gerekir. Nedir?
Evet Vedat Bey.
Nasıl satıyorsunuz kiloyla?
Şimdi bizim Fiyatlarımız etin iki katıdır. %40 fire verdiği için et türü piştiği zaman bugünün şartlarında 60 lira.
Ne 60 lira olan ne?
Efendim kebabın kilosu 1 kilo pişmiş kebap 60 lira. Efendim günün şartına göre her zaman böyledir.
Ya porsiyonda ne kadar oluyor?
Bu porsiyonu 17 lira, yanındakilerle 20 lira.
İki, buna şey dahil oluyor mu yanında gelen bu salata?
Evet evet, hepsi dahil. Yanında ayranları, kolaları, şalgam suları, tamam onlar da dahil. Şimdi bir de yemekten sonra size tahan helvası, beyaz çöven helvası ikram edeceğiz. Bunu isteyen müşterilerimize tatlı şeyinde, baklava değil de damak zevkine alması için ikram ediyoruz.
Böyle bir etten sonra da baklava olmaz yani.
Evet.
Ağır gelir. Bu tip tahin helvası çok daha güzel çünkü bunun hafif acımsılığı, hafif şeyi, bu lezzeti değiştiriyor. Yağını alıyor diyebilirim yani.
Evet efendim.
Sonra güzel. Eksik olmayın Hüsamettin Bey. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Sizleri memnun ettiysek bizlere de ne mutlu. Afiyet olsun.
Hem ihya olduk, mest olduk.
Sizleri evet efendim tekrar bekliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Sağ olun efendim.
Hüsamettin Usta'dan yani her söylediği şey beni çok mutlu etti. Kafa yapımız uyuşuyor, bakış açımız uyuşuyor. Fakat şey dediği zaman gençler maalesef dedi pek gelmiyor, ona üzüldüm. Çok yazık yani çünkü bizim mutfağımızın geleceği de gençlerin damak tadı belirleyecek. Çünkü bizler artık belli bir yaşa geldik. Sahneyi terk edeceğiz. Umarım ki gençler de bu lezzetleri keşfederler. İstanbul'da bulamazlarsa İstanbul'da izleyiciler buralara gelsinler. Bu tatları keşfetsinler. Yani gördüğünüz yani bunu bir kere yiyen buranın müptelası olur. Onu iddia ediyorum. Fakat gelirseniz özellikle önceden telefon edip aman deyin kelle de olsun. Onu istemeyi unutmayın.
Vedat Milor, tek öğünü fırında kuzu olan Kocabaylar'a lezzet, fiyat ve kalite için 5 yıldız veriyor.